Buğra, girebilir miyim?
Efendim baba? Evet.
Ne yapıyorsun?
Babacım şu devrelerle bir şeyler yapıyorum.
Tey odanın haline bak. Oo maşallah.
Boşver, o da dağılıyor.
Üst baş burada. Masanın üstüne bak, yatağın üstüne bak. Neyse piyanonun orası temiz Allah'tan da. Piyano çok sevdiğin için temiz değil mi?
Evet.
E, yatağını sevmiyor musun?
Seviyorum.
Seviyor musun?
Bugün cuma dağılıyor ya.
Ne yapıyorsun?
E, Berat şu uçağı ışıklandırmamı istedi.
Oo, traktör gibi mi ışıklandıracaksın?
Evet.
Gerçekten.
Pervanesi de dönecek. Senin elinde kamera da geziyor.
E, biliyorum, ben kamerayı açıp direkt senin odana dalıyorum her sabah.
Evet, dalıyorsun.
Bir şeyler çıkar diye belki. Ama çıkmıyor her seferinde.
Çıkmıyor mu?
Yok, çıkmıyor. Evet, ne yapıyorsun? Uçağı?
Uçağa pervane taktım.
Hı hı.
Motorlu pervane.
Hı hı.
Üstüne ışık taktım. Altına ses düzeneği yaptım.
Vallahi mı?
Şimdi batarya hangisini seçeyim diye düşünüyorum.
Sen bu işi biliyorsun Buğra ya. Cevizlerini yedin mi bak öksürüğün geçer onları yersen.
Cevizler bitiyor.
Aferin sana. Bu paralar ne geziyor burada? Bak para mı çok oğlum?
Paralar işte arta kalan harçlıklarım.
He? Hartta kalan harçlıkların da kıymetini bil oğlum. Öyle atma ortalığa. Para ortalığa atılmaz.
Masamın üstünde duruyor.
Biz o parayı kazanmak için nasıl çalışıyoruz biliyor musun?
Biliyorum.
Sabahın köründe işe gidiyoruz, akşamdan dönüyoruz.
Evet doğru.
Cimri de olma, mert ol.
Hı hı.
Ama paraya da sahip çık.
Tamam.
Tamam.
İşte motor taktım, bataryayı şuradan takmaya çalışıyorum. Biraz zor oluyor.
Zor oluyor.
Hı hı.
Arkadaşlar Buğra abinin telefonunu gördünüz mü? Buğra abinin çok akıllı bir telefonu var.
Çok akıllı.
Sadece evet sadece beni annesini bir de babaannesini anneannesini falan arıyor. Yakın akrabaları. Başka kimseyi arayamıyor.
Evet. Hı hı.
Oyun yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Çok akıllı bir telefonu var vallahi Buğra abinin.
Çok akıllı ya.
<laughs> Ne yapacaksın oğlum sen akıllı telefon? Sen L G S'ye hazırlanıyorsun. L G S'ye hazırlık nasıl gidiyor bu arada?
Güzel.
Güzel mi?
Evet, bir sürü test çözüyorum.
Çözeceksin tabii. Arkadaşlar Buğra abi L G S'ye bir hazırlanıyor, bir hazırlanıyor. Bir sorular çözüyor, bir sorular çözüyor. Çok güzel bir yol aldık değil mi Buğra?
Evet, sen bende hiçbir değişiklik görmedin mi?
He?
Hiçbir değişiklik yok mu?
Her zamanki gibi gözlük camlarını silmemişsin Buğra.
Yok, onun dışında.
Bıyıkların çıkmış.
O yok yok, başka bir şey var.
<laughs> Büyüyorsun lan sen.
Başka bir şey ya, çok güzel bir şey.
Başka? Başka bir şey.
Ben girdiğin gibi görürsün zannettim ama.
Akıllı saat yerinde duruyor.
Yok yok, görmedin.
Neyi görmem lazım Buğra?
Kulağıma bak. Nasıl?
Buğra o ne oğlum?
Küpe baba. Beğendin mi?
Şaka yapıyorsun Buğra.
Yo, küpe, bildiğin küpe taktım.
Sen ciddi misin?
Evet.
Oğlum ne küpesi?
Çok güzel değil mi?
Buğra. Sabah sabah benim sinirimi bozma bak.
Efendim baba? Ne siniri ya?
Oğlum sen saç uzatmana izin vermiyorum. Niye? Çünkü erkek adam saç uzatmaz.
Ee?
Tıraş olacaksan asker gibi tıraş olacaksın.
Evet.
Okulda şurada burada uzun saç serbest mi?
Yo.
Müdür senin saçlarını sevmiyor mu?
Seviyor.
Seni çok sevmiyor mu saçlarını kısa kesiyorsun diye?
Evet, seviyor.
Niye?
Ha?
Çünkü düzenli olacaksın, saçın kısa olacak.
Evet.
Erkek adam kısa saç.
Kısa saçlı olur, evet.
Evet, kısa saçlı olur. Bak sinirden...
Tamam.
Oğlum erkek adam küpe takar mı?
E baba herkes takıyor.
Ya sen herkes misin?
Yo. Ama işte takıyorum, ben de sevdim.
Oğlum erkek adam küpe takmaz takmaz. Tamam.
Tamam.
Erkek adam küpe takmaz.
Ama taktım bir kere, artık çok geç.
Oğlum sen kulağını deldirmedin değil mi?
Deldirdim.
Buğra şaka mı yapıyorsun oğlum?
Yo.
He?
Yo.
Bak, Çıkar bakalım şu küpeyi.
Çıkarayım.
Bakayım. Oğlum deldirmemişsin.
Baba mıknatıs.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim var ya.
<laughs>
Yemin ederim var ya, bak ben sana bir şey diyeyim mi? Şu kanım biliyorsun nereden çekildi? Ayak parmak uçlarımdan çekildi böyle geriye doğru. Tamam mı? Kollarımdan çekildi geriye doğru. Tam içi ileri doğru böyle fışkıracaktı. Tamam mı?
Eee.
Ondan sonra Buğra.
Eee.
Ondan sonra seni bir güzel haşlayacaktım.
Ay baba.
Oğlum erkek adam kulağını deldirmez.
<laughs> Baba biliyorsun ben küpeden nefret ediyorum ya, inandın mı Allah'ını seversen ya.
Akıllı ol. Biliyorum oğlum, sen benim oğlumsun. Öyle şeylerden nefret edeceksin tabii.
Evet.
Erkek adam kulak mulak deldirmez, küpe takmaz.
Deldirmez tabii, saçlar üç numara, kulaklar tertemiz.
Tertemiz. Sakal arada bir olabilir.
Sabah sabah gerildi ya.
Gerildim tabii, vallahi elim ayağım titriyor. Şu an telefonu nasıl tutuyorum bilmiyorum.
Ay baba. Çok komiksin ya.
Vallahi oğlum kanım çekildi, yemin ederim kanım çekildi ya.
<laughs> Ay baba ya.
Ben şimdi dışarı çıkacaktım. Bu sinirle nasıl çıkayım dışarı?
Yok yok, sahteydi ya.
Hayır biliyorsun, sinirlendim mi geçmiyor.
Geçer geçer.
Geçmiyor, akşama kadar geçmiyor. Bir de küpe diyorsun yani.
<laughs>
Küpe Buğra. Küpe.
Sakin ol baba.
Küpe.
Sakin ol. <laughs> O takmam ben o küpe ya. İnandın mı sen? Yapmıyorum zaten baba ya.
Ha.
Şakaydı bu. Gerçek.
Şakasını da yapma.
Niye?
Şakasını da yapma. Hoş değil şakası.
Sen bana yapıyorsun ama şakalar.
Ne şakası?
Şakalar yapıyorsun bana, seni diyorsun okuldan aldıracağım diyorsun.
Ben bir dakika Berat arkamda, bir şey soracağım Berat'a.
Eh.
Berat sana bir şey soracağım. Erkek adam küpe takar mı?
Hayır.
Aferin oğluma. Sen büyüyünce öyle şeyler yapacak mısın?
Hayır.
Aferin oğluma. Erkek adamın saçı uzun olur mu?
Hayır.
Aferin oğluma. Erkek adamın saçı nasıl olur?
Kısa.
Aferin oğluma. Gördün mü?
Üç numara.
Gördün mü? Bak küçüklükten yetiştiriyorum.
Gördüm. Evet.
Sen de küçüklükten yetiştirdim ama o şakayı sevmedim.
<laughs>
Berat ben içeri bir geldim, abi kulağına bir tane küpe takmış. Bana dedi ki ben kulağımı deldirdim. Küpe takıyorum dedi.
Bir.
Ben ne yapayım şimdi abi?
Bir güzel aşağı abi.
Bir güzel haşlayayım abi. Gel bakın buraya abi.
Gıdıkla bir de.
Yok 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 yok, git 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 git.
Seni, seni bir güzel haşlamam lazım.
Baba gider misin? Şakayı yapan benim, etkilenen de ben oluyorum ya.
Gıdıkla bir de. Bir de gıdıkla abi.
Berat abi küpe taktı diye abi gıdıklayayım mı? Hiç öyle şey olur mu?
Evet.
Hayır.
Ben abi küpe takarsa abi haşlarım.
Hayır. Hayır. Şaka yaptım baba ya.
Bir de öyle şakalar yapma.
Yapacağım.
Tamam mı?
Peruklu görürsen şaşırma. Saçlarımda peruk görürsen şaşırma, böyle uzun saç.
<laughs> Tabii tabii. Berat hadi gidelim. Ver bakayım onu bana. Bak neyle şaka yapmış Berat, Allah aşkına şuna bak.
Ee.
Bir tane önüne takmış, bir tane arkasında mıknatısla bana şaka yapmış.
Bak abi bir daha babaya böyle şaka yaparsan seni öyle bir e, harçayım ki ben.
<laughs>
Duydun.
Bu sefer, bu sefer orada ölüyorsun.
Berat, Berat bunu, Berat bunu da,
Bir dakika ben bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Berat gel buraya.
Ne oldu?
Gel buraya.
Geldim.
Gel geç yanıma. Sen az önce abiye bir daha böyle şaka yaparsan seni haşlarım mı dedin?
Evet.
Abiler öyle konuşulur mu?
Hayır.
Özür dile.
Özür dileyim.
Tamam şimdi sen gidebilirsin. O mıknatıslarla oyna, ben geliyorum.
Sen bana bu şakayı bir daha yapma dediğin için daha beteri gelecek.
Buğra, <laughs> bence daha fazla kaşınma, tamam. Hadi görüşürüz hadi.
Hem küpe takacağım hem saçlarımı uzatacağım.
Hadi. Bu sene belki sesim çıkmaz L G S'ye hazırlanıyorsun diye ama L G S'den sonra var ya yandın.
Sen de yandın.
Yandın. Yandın yani Buğra.
L G S'ye kadar sen yandın.
L G S'ye kadar sana karışmayacağım.
<laughs>
Böyle ağır şeyler olmadığı sürece.
Tamam olur.
Mesela o küpe gerçek olsaydı yanmıştın.
<laughs> Niye?
Bitmiştin.
Ben nasıl gibi gidip küpe tak?
Bu evde nasıl bir kıyamet kopardı biliyorsun değil mi? O küpe gerçek olsaydı.
Biliyorum. Evet.
Heh, tamam hadi görüşürüz.
<laughs> Ben küpe taktırır mıyım bu Allah'ını seversen ya.
Takmaz mı? Benim erkek oğlum, erkek adam takmaz.
Evet ya.
Benim oğlum küpe müpe takmaz öyle öyle abidik gubidik şeylere girmez benim oğlum.
Küpe takılır mı ya? Aynen öyle.
Aferin. Aslan.
Hadi görüşürüz görüşürüz.
Saçlarını keseyim ben senin yarın öbürsü gün. Üç numaraya vurayım.
Aynen aynen. üç numara.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi görüşürüz.
Onu bitirdikten sonra testlerine başla.
Tamam.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz.
Şşş, bir daha bana öyle şakalar yapma ha.
Daha fenasını yapacağım.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Buğra.
Efendim baba.
Görüşürüz.
Görüşürüz.